Burada burada.
Burada burada.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Zula Mobil oynuyoruz arkadaşlar. Evet, normaldeki gibi yeni bir kanal açtım. Bugün Zula Mobil oynuyoruz. İlerleyen bölümlerde Minecraft, P U B G, Free Fire, Brawl Stars, Kafa Topu falan da gelecek arkadaşlar. Sıra sıra. Evet arkadaşlar, şimdi P U B G'deyim. Ay P U B G diyorum. Zula'dayım. Şu kutuları hemen etkinleştireyim. Etkinleştirilmişler zaten. Hepsi. Bunu da etkinleştirmiştik. Evet arkadaşlar. Zula'dayız şu anda. Mobil. Mobilden oynuyorum. Yakında bilgisayardan oynayacağım. Tamam arkadaşlar, başlayalım. Bu arada arkadaşlar, siz de kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın kesinlikle. Arkadaşlar e, bugünlük daha yeni açtığım için bu kanalı on beş abone on beş like yeter bana. Ama siz yine de butonları kırmayı unutmayın. Abone, like. Evet arkadaşlar. Girdi mi girdi. Tamam. Başlamışık. Başlamışız. Güzel oynamam lazım. Ayrıca. Ananı arkamdan geldi. Gerizekalı adam. Arkamdan niye geliyorsun? Arkadaşlar evet. Burada arkadaşlar çok küfüre alıştım. Küfür konuşmamaya çalışacağım. Şuraya atlayalım. Al sana adam. Kafadan. Silahını ver. Ana. Tövbe tövbe tövbe. Arkadaşlar biz U M P ile yaparız bu işi. on bir yedi yeniyoruz zaten arkadaşlar. Lan dondu. Dondu. Arkadaşlar ben bir maçtan çıkıp tekrar gireyim. Çıkıp tekrar girelim arkadaşlar maça. Onlar çünkü. Tekrar de başla. En baştan başladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada ee, evet başka diyeceğim bir şey yok. Nasılsınız yani? <clears throat> Zaten okullar da açıldı.
Bu arada arkadaşlar ıı, e, arkadaşlar bazen YouTube bildirim gönderemiyor. O yüzden siz her gün e, kanalımın adını belirleyeceğim. Her gün kanalımın adını girerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha maç başlamadı arkadaşlar. Boşu boşuna neden sıkıyorsunuz demeyin. Şimdi başlayacak. İşte şimdi başladı maç. Let's go. Let's go. Let's go. Anam. Aa, bomba bomba bomba. Evet, öldüm. O bir can, bir can, bir can. Bir can. Vay canına, bir canla kurtulduk. Mermi değişikliği. Skop. Tamam, bir kill. İyi, güzel. Silah al. Hop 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 hop. Zula güzel oyun arkadaşlar. Beğeniyorum ayrıca Zula'yı. Zula güzel oyun ya. Kötü değil. Orada ölsen. Güzel güzel oyun harbi. Aksiyonlu, maceralı bir oyun işte. Aksiyon, macera, kanış, karışık bir oyun. Zula. Arkadaşlar ama Zula harbi değil. Öl kankam, öl kankam. Ver kanka silahını. Dur. Şimdi kendimi tamamladım. Allahu Ekber. Bismillah. Allahu Ekber. Ölüyorum.
İki kişi.
Huy, iki kişi. Gel seni de öldüreyim, üç kişi olsun hadi. Hadi hadi gel gel. Gel seni de öldüreyim, gel gel. Üç kişi. Hadi bu kadar adamız işte biz. Kasap be.
Lider katili.
Hadi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Her türlü buradayız kardeşim. Ha. Öldük. Kazanacağız arkadaşlar bu gidişle. Yahoo. Gel kanka. Al sana bir tane bomba. Keyfine gider belki. Anam anam. Anam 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 anam. Anam. Ölüyorum. Çok fena ölüyorum. Oho. Gel buraya. Tüh. Yemedi. Sniper aldım. Ama yine dondu ya. Niye böyle donuyor bu?
Oyuna dön. Abi ya. Donuyor arkadaşlar. Donmasa zafer alacağız da. Donuyor. En iyisi ben internetin olduğu odaya gideyim. Tam burada hiç donmaz artık. Eh be. Başladık. Başlayalım. Evet. Oley, başlıyoruz. Başlıyoruz. Baş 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 baş. Başlıyoruz. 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 Başladık. Ekran gelsin. Tamam. Sniper ke. Pompa ke. O adamda da sniper varmış. O burada birisini görse bir sıkacağım ölecek. Lan ya. Sıkayım derken sıkıldım. Öyle olaylar oluyor arkadaşlar. Benim üstüme gelmeyin yani. Oluyor öyle şeyler. Evet tamam, şimdi olmayacak ama. Gelebilirsin şimdi. Serbest. Gel gel gel, herkes gelsin. Gel gel gel. Serbest de öldüreceğim için. Sıkıntı yok benim için. Ama ana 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 ana. At şu bombayı. Al şunu. Lan lan, tabanca değil, tabanca değil. Diğer silah al. Adam geldi anda. Geldi anda. Tam kafadan be. Of ya. Daha adam sayıyordu benim. Oyun daha sayıyordu benim yaptığım liderlik katilliğini falan. Oy oy okey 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 okey. Tamam tamam tamam. Sakin ke. Sakin ke. At şunu ke. Sakin ke. Tamam ke. Hızlı ke. Pompa ke. Devam ke. Like atmışsın. Like atın ke. Oy be. Anam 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 anam. Anam babam. Ölüyorum. Böyle bir şey bundan sonra. O kapsisi patlat adama. Tüh, patlamadı. Dur lan, gel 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 gel. Gel dur dur dur. O bende, o bende, o bende. O bende. O ben. Dur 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 dur. Dur, o bende. Siz şunu bir öldürün. Siz önce şunu öldürün. O bende.
O kanka bende. Gelsin tekrar o. Oğlum gelsin. Ge- geleceği varsa göreceği de var. Anladın? Ya abi ya. Dur dur dur, tamam tamam tamam. Sakin. Sakin ki. Önümüze geleni sıkıyoruz abi. Gel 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 gel. Abi bu kadar da değil ama. Anam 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 git git git. Tüh ya. Nasıl indirdi ki? Adamda yamulma var. Anam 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 geldi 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 geldi. Yadigar yadigar. Buradan çık, böyle gel, böyle dön. Ve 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 burada panga diye. Ay bomba yanlış gitti ya. Ama yanlış gitmeseydi olurdu bak. Hedef doğru gidiyordu yanlış gitmeseydi. Oy oy oy. Tamam tamam tamam. Sakin ki. Devam ki. Üzgünüm ki. Pompalı aldım ki yanlışlıkla ki. Tam bunu alacaktım ki. Damda, damda sıkarım. Damda. Damda keserim aga. Burada sıkıntı değil, keserim. Burada. Orada bebeğim be. Gel buraya. Oha. Tüh. Çüş. Yuh. Bütün şeyleri sayacaktım. Bilerek saymadım. Gel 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 gel. Sana burada bir koyarım, uzaya uçarsın diyeceğim de. Ya yaptım ya. Ya şu Zula'da bir kere zafer kazansam videodayken. Hayret. Oğlum öyle böyle değil ya. Abi gidin. Abi gelin. Dama gel. Oha! Adamın pustuğu yeri görüyor musun? Görüyor musun? Kaybettim. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar.